Arkadaşlar günaydın. Uyandık ve bizim üç tane canavar burada. Ne yapıyorsunuz?
Dans ediyorum.
Uyandınız mı?
Evet, dans ediyorum.
Sabahınız nasıl geçiyor?
İyi. İyi.
Karahan, Karahan ben uyurken galiba Barlas evi su bastırmış.
Evet.
Biraz anlatır mısın bu durumdan? Bu durumdan biraz bahseder misin? Bu Barlas nasıl evi su bastırdı ya?
Ben tablet izliyordum, görmemiştim. Ondan sonra e, şu tabağa bir tane su doldurmuş da her yere dağıttı.
İnanamıyorum. Ela ne yapıyordu o sırada?
Ela oğlum senin yatağında uyuyor.
Ha, benim yatağımda uyuyordu.
Yattı. Ama bu yattı, sahile gitti.
Sen suları içtin mi? Neden suyla oynadın?
Bir de, bir de musluk suyu içti.
Ne? Musluk suyu içilmez.
Bu da anne.
İnanamıyorum Barlas sana.
Musluk suyu içti bile.
Peki, peki sonra sen Barlas'a dedin mi annen sana kızacak Barlas suları dökme.
Evet dedim.
Ne dedi sen?
Anne bak.
Ay arkadaşlar Barlas Efe düştü az önce.
Bak.
Çok ağladı.
Tırnağı kanadı.
Tırnağı kanadı. Ay benim oğlum çok ağlıyor.
Anne geldi.
Ay yazık ya yazık. Dur ben yemek yapayım bari. Tamam annem. Oy kuzum benim kuzum. Benim tatlı da tatlı. Ah gitmek istiyor bu. Tamam onunla ilgilenmeyelim. Biz yemeğimizi yapalım değil mi gençler?
O hala yayamadı.
Şimdi biz yumurtalı ekmek yapıyoruz.
O hala yayamadı.
En çok kim kilolu yarışmasını kim kazanır?
Bir şey söyleyeceğim, bu kanlı.
Karan sen biraz zayıflamışsın aşkım.
Hmm.
Ay burada da ışık çok kötü.
Kanlı. Hayır, hayır. Üstüme bakın böyle gidiyor.
Tamam ben şimdi sana bir sürü yemek yapıyorum. Evet benim yeğenlerimle şimdi biz nereye gidiyoruz? Ve Barlas'la.
Hayır, kaydıraktan, kaydıraktan kayacaksın, havuza düşeceksin.
Evet sizi çok özel bir havuza götüreceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim. O da büyük kaydırak mı var, küçük mü?
Evet. Küçük, o kadar büyük değil çocuklara göre, yani size göre. Tehlikeli değil.
Ben tehlikeli sevmiyorum. Koyunmalı değil mi? Bir şey söyleyeceğim.
Oo, hadi gidelim.
Ben eskiden ne yapmıştım biliyor musunuz?
Ne yapmıştın aşkım?
Damla teyzem beni kucağına almıştı. Ben gitti Aquapark'taki
Bana da hiç yardım etmiyorlar. Ah benim oğlum, canım oğlum.
Aquapark.
Hemen annesine yardım eder. Canım oğlum.
Otopark'taki.
Hadi gidelim. Oğlum beni kurtar anneciğim. Ah, ah Barlas efendim.
Anne gel gel gel.
Geliyorum oğlum, tamam. Hadi yürüyün bakalım. <laughs> Hadi yürüyün.
Bak geldi ben. Anne ben şundan alayım mı?
Müşteri hadi.
Almalısın. Annem buna çok sevinir.
Ben anneme arıyorum.
Ama çok iyi danslar etmen ve çok iyi şarkı söylemen lazım Karahan, biliyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
En iyi şovunu yap Karahan, bir Spiderman atlayışı. Hadi Karahan, bir Spiderman atlayışını göster.
Anneme arıyorum.
Tabii ki ben tutarım.
Ben anneme arıyorum.
Hadi.
İki, bir,
Üç. Wow Karahan. Olaysın be. Hadi arabaya gidelim. Valla Barlas istediğin kadar ağla. Evden çıkarken sana kartını al dedik, istemiyorum dedi.
Fatih.
Kartın yok. Hadi yürü.
Kayboldu.
Hadi bakalım.
Açamıyorum.
Mutlu musunuz? Hadi bakalım. Atlayın. Atlayın çocuklar. Barlas evet koltuğuna gidiyor hemen. Ben de eşyalarımızı yerleştireyim.
Arkadaşlar havuza geldik. Hep kaydırak da var. Kaydıraktan kayacağız, havuza düşeceğiz.
Evet aşkım.
Barlas'ın kolluğu da bende.
O Barlas'ın kolluğu, evet.
Çünkü Barlas daha yüzmeyi bilmiyor.
Ben şimdi size bir gölgeli bulayım da yoksa mahvoluruz.
Ah. Evet.
Ah dikkat et oğlum.
Bir şey söyleyeceğim Sevgi.
Hadi gelin bakalım, işte geldik.
O, orası boş.
Hayır hayır bak çimenlere gideceğiz. Gelin.
Niye? Niye çimenlere?
Gelin. Çimenlere gitmemiz lazım.
Arkama atar mısın? Çok iyi, çok iyi bir yer buldum.
Neresini buldun? Orası park oğlum, gel.
Ay bura.
Hadi. Hadi gel bak şurası.
Niye çimenlere gittin?
Çünkü orası çok rahat. Ben orada rahat ediyorum. Bu da benimki. Hadi.
Aa, havuz bile çok büyük.
Beğendin mi Ela Gönül? Burayı çok seveceksin. Söylemiştim.
Kendi internet. Havuz çok büyük.
Evet.
Aha buldum. Buldum.
Bak şu çimenlerin orası çok güzel oluyor. Orada oturalım. Ağaçların altında.
Aa bura. Aa bura bura bura. Ama biz o tarafa da gideceğiz.
Hadi Barlas.
Ama biz küçük havuzda da yüzeceğiz.
Tamam.
Ama ben
Hadi bakalım, bu çocuklarla yürümek ne kadar zor. Burası harika.
ben gözlerimi açabilirim.
İşte bakın burası.
Ama orada çok sinek vardı.
Oturmak istediğimiz yer. Yok aşkım ya, ne sineği. Şurası güzel mi?
Evet.
Tamam.
Orası güzel.
Evet Ela Gönül, Karahan ve Barlas'ı havuza getirdim.
Arkadaşlar bakın ben nasıl yüzüyorum.
Hadi bakalım nasıl yüzüyormuş Karahan.
Arkadaşlar.
Ela zaten dalma ustası oluyor. Barlas sen ne yapacaksın? Barlas suyu içiyor ya. Arkadaşlar Barlas'a bakın, suyu içiyor, delirmiş.
Ne saçmasız ya. Çok Arkadaşlar bakın ayağım yere değecek.
Hayır. Hadi atla da görsün herkes.
Şimdi hepsi sırayla atlayacak. Yandık. Ve bu hiç bitmeyecek.
Bana pis, pisi köpük.
Tamam hadi bir, iki, üç.
Ben atlayacağım.
Sen de atla hadi.
Uzun suya tutmuş.
Acaba çıkabilecek mi?
Ya Ebru teyze bayağı yüzüyor, su atıyor, gözlerime katıyor.
Gel oğlum elimi. Heh. Tamam, bağırma.
Sen de bana.
Atmayalım arkadaşlarım.
Da. Atlasam da sabah. Bakın arkadaşlar.
Hadi atla bakalım Barlas. Hadi Barlas Efe atlıyor. Bakın Barlas Efe atlıyor.
Bakın. Arkadaşlar bana bakın.
<laughs> Bu muydu oğlum?
Arkadaşlar bakın. Hadi Ebru sen de gel.
Vay, çok güzel atladı.
Hadi.
Geleceğim aşkım, ben de geleceğim.
Aa, yardım edin.
Teyzelerini istiyorlar. Barlas da atlasın ama koşarak atlasın.
Ben kuzeye kalktım.
Hadi koşarak ama dikkat edin, burası tümsek ya, şuradan atlayın.
Ha?
Şuradan atlayın koşarak.
Niye?
Orası şimdi oradan daha rahat koşarsınız.
Aa, ayağıma, vallahi ayağıma tutundu, acıyor.
Bak burası tümsek. Ay Barlas.
Bir, iki, böcek yok değil mi?
Evet. Hadi Karahan.
Arı var.
Bir şey olmaz arıdan hadi.
Hayır.
<laughs> Eyvah, Karahan'ın takıntıları. Çok korkuyor. Hadi, hadi atlayın. Hadi, hadi atlayın. Hadi, hadi.
Evet teyze bak.
Bakıyorum.
Senin gibi yapayım mı?
Yap. Ne yap istiyorsan onu yap. Ben <gasps> çok güzel benim Elam. Aynı bir deniz kızı gibi.
Ha, yardım, yardım et.
Deniz kızı gibi. Karahan da erkek ee, deniz ee, adam.
Bakın nefes tutma yarışında ne kadar, bakın nefes tutma yarışında ne kadar uzun süreyim.
<laughs> Bulamadım, ne diyeceğimi bilemedim.
Bak üç, iki, bir
Hadi. İki, bir.
ve
Hadi sen de dal oğlum.
ama o da olamaz ki. Ben kazandım.
Aa bak daldı. <laughs>
Ben de bakın Karahan gel nefes tutma yarışı yapalım. Arkadaşlar bakın en uzun sürede mi burada kim kalacak?
Hadi kim kalacak? Tabii ki Ela Gönül. Tabii ki Ela Gönül.
Nasıl?
Harika, harikasın Ela.
Çok uzun süre kaldım.
Nasıl yüzüyorlar ama, nasıl güzel yüzüyorlar ama.
Bakın arkadaşlar ne yapacağım?
<laughs> İğrenç. Karahan, o davranış kötü.
Evet.
Böyle su açacağım.
Hazır mısınız? Kaydıraktan kayacaksınız. Hazır mısınız? Hadi bakalım, Ela ile Karahan kaydıraktan kayacaklar. Ay benim canlarım ya. Hadi, hadi bak orada abi var zaten. Hadi ya. Ha, terliklerinizi çıkarın, evet bana verin. Hadi çıkarın bebekler.
Hayır.
Taşa basın. Hızlıca koşacağız, tamam mı?
Abi sen de.
Verin bana. Aferin. Sen de ver Karahan.
Güzel.
Karahan bir dakika.
Yanıyor. Ayak yürüyorum.
Hadi hemen çok çabuk abinin yanına çık. Çık hızlıca. Ya bak bütün kızların ayaklarında terlik yok. Geliyorum. İşte benim Karahan'ım geliyor. İşte benim Karahan'ım geliyor. Oturuyor şu an, ben gördüm. Oturdu. Evet. Hadi bakalım. Karahan'ım geliyor.
Arkadaşlar ben
İşte benim Karahan'ım geliyor. Aferin sana ya. Hadi Ela bekliyorum. Çıkmanı bekliyorum. Ya hadi Ela ya.
ben korkmadan
Ela korktu arkadaşlar. Ela korktuğu için e, kaydıraktan kaymak istemiyor ama onundan daha küçük kızlar ve kardeşi Karahan bile kayıyor.
Hadi tuvalet taşı.
Ama bir türlü Karahan kayamıyor. Hayatım Barlas, Barlas bebek ya, merdivenden çıkamıyor ya. Ben o yüzden gelemiyorum.
Evet.
Aşkım lütfen lütfen. Hadi kay.
Hadi utan.
Aa, Barlas da lütfen diyor. Barlas da kaymak istiyor. Olmaz. Tam terliğinle çık atla. E, terliklerini eline al, tamam mı?
Hadi
Ela bak, kayarken terliklerini elinde terliğinle birlikte kayman lazım, tamam mı? Çünkü sonra terliğini alamayız bir tanem.
Vermiyor.
Terlikle mi?
Hadi
O zaman orada bırakırsan kim gider? Karahan gider alır. Evet. Hadi tamam. Hadi çık. Terliğini orada bırak, Karahan gider alır.
Sen de benim arkamdan gel, terliğimi al gel, tamam.
Tamam.
Hadi elini.
Hadi Karahan, sizi çekiyorum. Hadi. Hadi aşklarım. Gidiyorlar. Şimdi buradan onları alacağım. Bu da benimki meraklı. Barlas küçük olduğu için e, bir kere biz onunla kaydık. Barlas çok korktu. Ben bir daha cesaret edemedim. E, o kadar çok da korkmasını istemiyorum. Ama Ela kayabilir. Çünkü o da yedi yaşında yani. Tam ona göre. Eğlenceli. Onun korkacak bir şeyi yok. Bu daha üç yaşında.
Ela'yı kaydırma çabalarımız. Karahan geldi. Woo! Hadi Ela. İşte böyle. Aferin Ela. Aferin sana. Aferin kız. Aferin sana ya. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Beğendin mi?
Her yere de yok.
Beğen.
Her yere de yok.
Evet, beğendin mi?
Evet.
Başardık.
Gördün mü ben? Ben bir daha kayacağım. Ama terliklerim orada kaldı.
Gerçekten. Şimdi bir şey olmaz. Şuradan bak, arkadaşları takip et. O arkadaşların hepsi oradan gidiyor. Orası yakmıyor ayak. Anladın mı? Bak, bak şimdi çocuğu takip edin. Bak çocuk gidiyor bak. Koş, onu takip et Ela Gönül. Koş Ela. Hadi Ela Gönül. Takip edin.
Hadi. Hadi.
Terliklerini de almayı unutma. Hadi. Hadi gidin. Evet, şimdi dondurma. Evet, dondurma var.
Abi dondu. Aferin mama.
<laughs> Evet.
Yani dondurma.
Evet. Bu Ela'nın dondurması.
Ben de abi seçiyorum.
Hmm, çok lezzetli görünüyor.
Sen sen mi alıyorsun? Ben niye aynılarından almıyorum?
Hayır ya sen bu su mavili bir de su benim abi.
Evet, dondurma kavgası. En güzeli benimki. Yok benimki.
Ben almayacağım ya.
Evet, bu Ela'nın. Tamam, şimdi sıra Karahan'da.
Ben, ben şu
En güzel
Çok iyi görünüyor.
mavi, mavi,
Çok,
Benim en sevdiğim su ikili.
şahsi, mavi, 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 mavi.
çok güzel görünüyor. Dışarıda bir masa kap Ela Gönül. Bizi bekle. Hmm, çok güzel seçtin Karahan. Harika.
Benimki herkesten daha güzel.
Evet.
Abi.
Sıra sende.
Abi. Abi. Sıra bu, bu üç yaşındaki bebekte. Üç yaşındaki bebek.
Abi.
Al Karahan. Tamam. Hadi Karahan bir Ela'nın yanına.
Ela nerede?
Dışarıda oturuyor sandalyede. Ona sadece çikolatalı olsun. Hmm.
Anne Barbie. Barbie anne Barbie.
Ha, tamam, biraz da üstüne mavi koyalım.
Öbür teyze dondurma, dondurma masaya döküldü.
Efendim. Tam bir şey olmaz. Hmm, geldi.
Ay, ona o kadar yeter.
Bir tane.
Yeterli mi oğlum?
E, bir tane pastaya. Bir tane açmamı izliyorum.
Tamam. Tamam. Hadi al bakayım dondurmanı. Evet. Şimdi yiyoruz. Ela geliyor. <laughs> Sıra Karahan'da. Aa, bu başka çocuk. Bu nasıl atlamak ya? Ya sizi yerim ya.
Yuvarlana yuvarlana gel.
Evet ya. Hadi şimdi dondurma.
Hayır.
Şöyle yine
Hayır.
Bak dondurmaya hayır diyen.
kayacağım. Kapanmaz değil mi hemen?
Hayır tabii ki.
Arkadaşlar biz şimdi yemekteyiz benim.
Evet, yemek yiyoruz. Ela nasıldı bugün?
Hı?
Nasıldı bugün? Günün nasıldı?
Güzel de.
Ama küçük havuz çok sıcak, yandım. İçim yandı.
Tamam, şimdi hemen yemek yiyeceksiniz ve kendinize geleceksiniz. Bu da benim. Hadi Karahan, bir tane dilim ısır bakalım, görelim nasıl yiyorsun.
Of ama çok sıcak.
Şimdi biraz soğumuştur aşkım. Of ne güzel yiyor Karahan ya. Canım Karahan'ım benim. Bakayım. Ela da yiyor. Ela direkt elini alabilirsin. Heh. Evet. Oh ne güzel yiyor. Barlas da yiyor. Hepimiz yiyoruz.
Bir ona geçmiyor. Bakın.
Şöyle çekeyim.
Yemeli çalışıyor.
Evet.
Arkadaşlar sağda bardak çok tatlı değil mi?
Tatlı mı arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Elleri minicik.
<laughs> Senin de ellerin minicik. Sanki seninki büyük.
Hayır benimki çok büyük.
Hayır, küçük.
Hayır bak büyük.
Küçük küçük.
Hayır büyük.
Küçük küçük.
Bardak var mı?
Neyse hadi. Ee, biz yemeğimizi yiyelim. Sonra devam ederiz, değil mi? Biraz acıktık. Bayağı acıktık. Bay bay. Nasıldı bugünümüz?
İyi. İyi.
Ben de çok beğendim ve arkadaşlar bakın şu manzaraya.
Ama Ela abi, Ela'ya ben evde çok kızacağım. Çünkü Ela beni bir saat bekletti.
Muhteşem. Buraya bayılıyorum.
Bir saat mi oldu?
Hadi bakalım, bugünün sonuna geldik. Pazar günü yine geleceğiz.
Öğretmenim bir saat mi oldu benim saç kuruyamam?
Hayır aşkım, on beş dakika falan.
Bir saat oldu.
on beş dakika Ela saçını kuruttu. Karahan da sinirlendi, ona kızdı.
Tabii ki sinirlendim.
Evet.
Bu ne yok abicim ya bu.
Hadi gidiyoruz.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Saçlarım kuruyamadan hasta olmak istemiyorum belki.
Hayır, hasta olmazsın bu sıcakta. Bar havuz nasıldı?
Ben pizza, pizza, ben ben bir tek pizzayı, pizzayı seviyorum.
Kaydırak nasıldı? En sevdiğin olay neydi? Pizzayı sevmedin mi? Hmm, tamam.
Bir dahakine pizza almaya çıkacağım.
Tamam. Bir, de, bir dahakine sadece chicken alalım. Şey, tavuk kızartmaları alalım.
Evet.
Tamam. Barlas gel buraya hayatım.
Gel bakalım, oradan araba çıkar. Gel. E Karahan, peki bugün senin için en güzel olay neydi? An neydi?
Anne.
Evet, en güzel an.
Çok yüzdüm kaydırakta, çok eğlendim. Hep ama kaydıraktan kayarken şey oldu.
Hı. Ne oldu? Bana bak, bana bak.
Burnum ben takla attım.
Çünkü sen dönerek kaydın. O anları da yükleyeceğim ben.
Hayır. Ben ilk kaydığımda dönerek kaymamıştım. Ondan sonra
Evet, ikinci, ikinci ya da üçüncü kaydı da döne döne kaydın değil mi?
hı.
Neyse, bir şey olmaz.
Hayır, kaydırak dönmek.
Şimdi Barlas'a soruyorum. Barlas. Barlas gel oğlum, yanıma gel oğlum. Barlas, bana bak oğlum, annene bak. Bay bay yap oğlum.
Bye bye.
Bye bye.
Ama annene yap.
Bye bye.
Annene yap. Annene yap.
Bye bye.
Bana bana anneciğim, arabaya değil.
Bye bye. Bye bye.
E hadi o zaman bana bir sarılın hepiniz, üçünüz. Üçünüz birbirinize sarılın. Pardon, bana değil, birbirinize sarılın. Hoşça kalın deyin. Bir dahaki videoda buluşalım deyin.
Dur. Arkadaşlar, benim ablam Şimşek McQueen.
Aa. Uuu.
Benim ablam ye tek kuşağı hapsı.
Evet, Barlas'ınki
Hayır. O, o unicorn.
unicorn, evet.
Evet, ismini.
Hadi görüşürüz, hoşça kalın. Çok yorulduk, bay bay.
Evde de çekelim.
Anne.
Bay bay yapın. Bay bay.
Burada. Bye bye. Araba burada.